Feride, siz gitmediniz mi hala?
Abinin işi çıktı gitti. Beni burada bekle dedi ama beklemeyeceğim.
E girsene içeri, nereye gidiyorsun?
Teyzeme gidiyorum Necmiye. Teyzeme. Canlarım.
Aşk böceği teşrif ettin sonunda.
Sormayın. Çok özledim sizi. Sizi, mektebi çok ihmal ettim.
Hı, külahıma anlat.
E anlatacak, anlatacak tabii. Kaç gündür neredeydi, ne yaptı, ne etti hepsini anlatacak.
Aa, rica ederim ama kızlar hususi.
Ne kadar hususi? Yüz kızartacak kadar hususi mi?
Muzo.
Fakat biz bir cemiyetiz ve her türlü tecrübemizi birbirimizle paylaşmak mecburiyetindeyiz.
Evet, ilk kural buydu, hatırlatırım.
Yüzünün kızardığına bakılırsa hala ateşli hadiseler cereyan etmiş. <laughs>
Kızlar çok utandırıyorsunuz ama beni rica ederim kapatın bu bahsi.
Yok öyle ya ama anlatacaksın.
Hadi kızlar sorguya.
Biri edebiyat notlarını verebilir mi bana?
Aa ben kitaptan bakıyorum zaten. Verim. Feride bak bunlar sana geldi. Bak bunlar gelmiş.
Ne ki bu? Ah, fotoğraflar. Fotoğrafçı bey amcadan bizzat istemiştim, göndermiş.
Ne fotoğrafı onlar?
Ben daha büyük bir nişan umuyordum.
Sıkıntılı bir zamanda oldu. Öyle biraz apar topar.
Affedersin. Ama çok güzel görünüyorsunuz.
Bir aradayken değil mi? Biz bir arada değilken böyle sanki kokmayan çiçek gibi, ısıtmayan güneş gibiyiz.
Oo, cemiyet reisimize fevkalade yaramış 2 günlük kaçamak. <laughs>
Hiç olmadığı kadar romantik. Biliyor musunuz ben bu aşkla büyüyorum kızlar. Değişik kavramlar keşfediyorum. Kamran elimi tuttuğunda sanki yüreğini avucuma koyuyor gibi. Sanki canını emanet ediyor gibi. O kadar sevildiğimi hissediyorum. Ne bileyim, biz göz göze gelince sanki bir yerde çiçekler açıyor. Ekinler boy veriyor. Çocuklar gülüyor gibi.
Ya ben de aşık olmak istiyorum.
Kesinlikle. Bence herkes aşık olmalı. Ben anladım ki bu dünyada ne kötülük oluyorsa sevgisizlikten, aşksızlıktan oluyor. Çünkü sevmeyen insanın içi çürüyor. İçi acıyor sanki. Böyle kötü bir tat gibi. İnanın bana. Birine aşıkken müthiş cesaret buluyorsunuz. Öyle ki dünyayı kurtarabilecek, değiştirebilecek kadar güçlü hissediyorsunuz. Çünkü birini sevmek, iyilik üretmek demek aynı zamanda.
Öyle söylüyorsun da aşkından birbirini gırtlaklayanlar da var.
Onlar sevmek ne demek bilmeyenler. Onlar esasen sevgiliyi değil, kendilerini sevenler. Zayıflıkla sevenler. Gerçekten aşık olan gerektiğinde gidebilmeli. Çünkü onca emeği, sevgini, aşkını, ne bileyim lekelemek istemez insan. Hem şöyle düşünün. Bir insanın aklına çiçek ekmeği düşürebilen bir his nasıl kötülük üretebilir ki? Baksanıza ellerime. Toprak kokuyor.
İnsanın muallimini bu halde görmesi de bir hoş oluyor yani. Romeo sana çok alışmış olacak ki dayanamamış gelmiş.
İyi ki geldin. Kamran bir gören olacak.
Senden gayrısı umurumda mı sanıyorsun? Hadi konağa gidelim.
O da nereden çıktı?
Annem eve döndü. Ben getirdim. Babamla barıştılar.
Kendi arzusuyla dönmedi yani.
Kendi arzusuyla döndü.
Ben bugün teyzemle konuştum Kamran. Teyzemin gidecek yeri olmadığı için. Yeterince cesur olmadığı için şu an o evde. Yani anlayacağın, kalacak yeri olmadığından döndü yine enişteme. Eniştemi affettiğinden falan değil.
Babam Neriman'dan boşanıyor.
Bak bu iyi haber. Ne yaptın yine? Ha? Sihirli değneğinle düzelttin değil mi her şeyi?
Ben doğru olanı yapmaya çalışıyorum.
Benim sevdiğim zaten her zaman en doğrusunu yapar.
Hadi konağa gidelim. Ne olur.
Olmaz Kamran, gitmem. Gidemem. Hele bugün eniştemle konuştuklarımdan sonra asla. Asla gitmem.
Feride, zamanla babama hak vereceksin.
İstemez. Hem enişteme anlayış göstermek isteyeceğimi de nereden çıkardın? Yoksa sen gösteriyor musun?
Beni boş ver Feride, ne olur. Hadi evdekiler yemekleri yaptı, gidelim.
Kamran, gitmek istemiyorum. Hem benim sabah imtihanım var, ders çalışmam lazım.
Yemeğe gidelim. Ben ondan sonra tekrar seni mektebe getireyim. Hadi nöbetçi masörden izin alayım. Feride, ailemiz bir araya geliyor. Yaralarımızı sarıyoruz, ne olur. Sen olmazsan eksik oluruz.
Sütlaç da yaptım çocuğum.
Eline sağlık. Yeniden bir araya gelmenize çok sevindim.
Evet. Bu gece bütün dargınlıklara, kırgınlıklara son vereceğiz. Babam yine her zamanki gibi Seyfettin Reis. Ailesini, beni, seni gözünden dahi sakınan adam. Feride.
Kamran, içimden gelmeyen hiçbir şey için zorlama beni lütfen.
Hadi. Afiyet olsun.
Enişte hatırlıyor musun? Feride küçüktü de siz Kamran'la beraber Tekirdağ gelmiştiniz tatilde. Siz geri dönecektiniz. Feride ağlamıştı da bırakmamıştı Kamran'ı.
Neymiş efendim de Kamran gidersek kimin gözünü morartacakmış. Oradaki çocuklar küçükmüş, anneleri de çok kızıyormuş.
Sen de kıymıştın oğluna. Bırakmıştın hemen. Hatırladın mı?
Ne yapayım? Dayanamadım ağlamasına yavrucan. Ben kıyamam ki onun billur yaşlarına.
Kamran'ın da intikamı acı olmuştu ama. Evet, ağacın tepesinde bırakmıştı beni.
Bırakacağım tabii. Hatırladın mı? Sizin evin arka bahçesinde bir tane erik ağacı vardı. Dayadım merdiveni. Gel dedim, bak yukarıda yıldız tozu var diye göstereceğim buna. Malum yıldızları pek bir seviyor. Merdivene çıkıyor bu, çıktı çıktı çıktı. Ben merdiveni
Merdiveni çektim deme.
bir çektim.
Abi.
Bağırıyor.
Teyze, sen kendi isteğinle mi geldin? Yoksa Kamran mecbur bıraktığı için mi?
Ben yuvamı seviyorum yavrum. Dağılsın istemiyorum.
Ben de zaten yuvan dağılsın diye söylemiyorum. Sadece anlamaya çalışıyorum. Teyzem, senin yüzündeki gülücük benim için dünyalara bedel.
Canım yavrum benim. Ben iyiyim. Sen de iyi ol. Kadın kısmısının gururlu olma lüksü yok. Hele de anneysen. Sen beni örnek al çocuğum. Benim başıma gelenleri düşün. Olur da oğlum sana karşı bir hata yaparsa, bir kusur işlerse hemen kendini düşünme. Kesip atma ipleri. Çünkü hayatta en zor şey insanın kendisini gerçekten çok seven birini bulabilmesi. Ben Seyfettin'in kalbinden emin olduğum için döndüm.
Gel gel.
Feride hazırlan, seni mektebe bırakayım.
Aa, ne mektebi bu saatte?
Gitmem lazım teyze. İmtihanım var, ders çalışacağım. Sabahlayacağım bugün.
Hı.
Bu kadar sık görüşünce çok alışıyorum sana. Ayrılmak istemiyorum senden.
Ben de.
Ama ders beni bekler.
Git hadi.
Yola düştüm ay batarken, derelerde buldum seni. Ötelerde sanır iken, berilerde buldum seni. Yola düştüm ay batarken, derelerde buldum seni. Ötelerde sanır iken, berilerde buldum seni. İçimdeki çıralarda, dışımdaki törelerde, bilemezsin nerelerde, nerelerde buldum yar seni. İçimdeki çıralarda, dışımdaki törelerde, bilemezsin nerelerde, nerelerde buldum yar seni. İçimdeki çıralarda, dışımdaki törelerde, bilemezsin nerelerde, Nerelerde buldum yar seni?
Feride, sen ne zaman geldin?
Gece.
Hiç uyumadın mı?
Uyumadım Mişel çünkü çalışmam lazım. Riske edemedim. Of. Hele son günlerde teyzemin halini gördükten sonra diplomanın, ayakları yere sağlam basmanın bir hanım için ne denli önemli olduğunu anladım.
Ne oldu ki teyzene?
Bir şey olmadı. Ama onun gibi olmak istemediğime karar verdim. Bu yüzden derslere asılıp mezun olacağım Mişel.
Evleneceksin nasıl olsa. Ben olsam hiç üzmezdim tatlı canımı bu kadar.
Evet, evleneceğim. Ama Kamran'a bağımlı bir hayat istemiyorum.
Hep zoru seç Feride, hep.
Hı.
Bonjour kızlar. Hadi kalkın kızlar. Haydi.